İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizlere arkadaşlarım bir Oğlak Burcu'na bakacağım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Hepinize çok minnettarım. Desteklerinizi ve beğenmelerinizi esirgemediğiniz için. Bugün yirmi sekiz Şubat Çarşamba günü iki bin yirmi dört Oğlaklar fincanınızı açtım. Şöyle fincanınızı görün. Sanki böyle hop oturup hop kalkıyor gibisiniz. Yani yüreğiniz ağzınıza gelmiş. Sanki bir sıkıntıları atacaksınız üstünüzden. O kadar sıkılmış, daralmışsınız ki şu iki hafta çok zorlu geçmiş. Dayanak, dayanak olarak sağınıza bakıyorsunuz, yalnızsınız. Solunuza bakıyorsunuz, yalnızsınız. Nerede hani e, kaldı böyle eski dostlar gibilerinden bir bakışınız var. Yani burada bir büyük bir zürafa çıkmış. Yani sizin hayatınızı merak ediyorlar ama elde uzatmıyorlar. Yeni bir işin sevincini yaşayacaksınız siz. Yeni iş sevinci olacak sizin için. Sanki etrafınızda bir martılar dönüyor gibi. Yani güzel, kendinizi iyi hissedeceğiniz bir, bir yere gideceksiniz siz. Sizi bekleyen birileri var. Canı acımış birisi. Ayrı kaldığı zaman çok canı yanıyor bu kişinin. Biriniz de burada taliplerinizi bekliyorsunuz. Hayatınızda kimse yok. Merdivenlerden yukarı doğru çıkıyorsunuz ama görüştüğünüz kişilerden de çok fazla keyif alıyorsunuz diyemeyeceğim. Yani kafanız almıyor. Yani konuşmaları, bir şeyleri bir uzaklaşmışsınız her şeyden biraz. Tekrardan moraliniz yerine gelecek. Toparlama döneme, dönemine doğru ilerliyorsunuz sanki. Sizi birileri karşıdan alkışlayacak. Yaptığınız başarılardan dolayı da olabilir bu. Bir hediyeler gelecek size birinize. Güven sarsıntısı yaşamışsınız. Ya siz ya karşınızdaki kişi. Yani biriniz bir taraftan bakıyorsunuz, biriniz bir taraftan bakıyorsunuz. Büyük bir ayrılık sanki geçirmiş gibisiniz. Her ayrıldığınızda büyük bir canınız çok fazla yanıyor. Yani ama yine de yaşamayacağız, yapmayalım diyorsunuz ama yine bir ayrılık girince üzüntü duyuyorsunuz. Kağıt kalemle bir şeyler yazıp bir kağıdı bir yere vereceksiniz siz.
Eski def- defterleri böyle bir karıştıran bir erkek var. Yıllar sonra karşınıza çıkmaya hazırlanan da bir kişi var. Ee, bu yıllar sonra karşınıza çıkacak kişiyi e, çok şaşıracaksınız ama umursamayacaksınız bu kişiyi. Size yaralar açmış çünkü. Büyük yaralar. İşbirlikleri, ortaklık teklifleri gelecek. Büyük bir kalp çıkmış. Ee, ve yakınınızdan bir kişi sizi bir tanıştırma gibi bir şeyin içine girmeye çalışacak ama sıcak bakarsınız ya da bakmazsınız, o size kalmış bir şey. Yani böyle bir e, yaka silkelediğinizde bir kişi var. Benden uzak dur diyorsunuz sanki böyle. Benden uzak dur, benim mutluluğumu bozma gibilerinden. Burada bir böyle bir e, tutup yılanı dışarı atacaksınız. Size karşı böyle bir şey yapan, hamlesi olan birisini dışarı doğru atıyorsunuz. Yani e, hayatta tek başınıza kalmış gibi hissediyorsunuz kendinizi ama yine de e, kendi gücünüzü toparlayıp bir şeyler yapacaksınız. Bir telefon gelecek, iş telefonu, görüşmeye gideceksiniz. Sorumluluklarınızı yerine getireceksiniz. Yani burada bir karşı tarafta sorumluluklarını yerine getirecek, siz de sorumluluklarınızı yerine getireceksiniz. Bir korkulu gözlerle bir kağıtlara doğru bakan birisi var. Ama bu korktuğu gibi bir şey de olmayacak. Sadece şu anki düşünceleri. Bağlı bahçeli bir yerlere doğru ilerliyorsunuz. Sıkıntılı dönemler, engeller, hayatınızda her ne düşünüyorsanız tamamen bunlar da bitiyor. Bakalım. Evet, bir toplu paranız gelecek ama vermemek için de elinden geleni yapacak kişiler var. Bir zorluk çıkarttırmaya çalışacak kişiler de var burada. Onu size söyleyeyim. Yani sizin ağladığınız kadar böyle e, etrafınızda çok ağlayan, çok üzülen kişi yokmuş gibi geliyor size. Görmediğiniz için aslında bu. Sanki böyle e, nasıl diyeyim e, el, el kalkmış havada kalmış gibi. Yani ya birisi size böyle bir şey yaptı ya siz mi yaptınız da pişman oldunuz. E, ama yani bu psikolojiden, bu gibi olaylardan çok uzak duracaksınız aslında. Büyük bir pay hazır bir pay vermeye hazırlanan bir erkek yüzü çıktı. İri yapılı, elinde büyük imkanları olan bir kişiden büyük bir destek göreceksiniz siz. Böyle bir M A harfi yan yana olmuş. Bu kişiden büyük bir destek görüyorsunuz. İşle alakalı ya da taşınmanızla alakalı, ev bulmayla alakalı. Anahtar sevinci de var çünkü. Ee, böyle bir kapılarınızda gelip gidip böyle bir şeyler söyleyecek bir kişi var. Yani burada bir e, kapılarda gelip gelip gidecek birisi var. Gelip gelip kapınıza gelip gelip gidecek birisi var. Yani bu, bu kişiyi bilmiyorum ne, ne yaparsınız, ne konuşursunuz, ne düşünürsünüz ama kapınızdan da eksik olmayacak. Hemen bu böyle bir altı ayın içinde hanenizde iki kişi evlenecek. Hanenizden iki kişi evlenecek. Belki sizsiniz, belki oğlunuz, kızınız, belki anneniz, babanız ama burada haneden e, iki kişi böyle bir e, nasıl diyeyim e, evliliğe doğru adım atıyor. Bir gelinlik ya da nişanlık bakmaya gidilecek kalabalık olarak bir saatlik bir yola. E, bu bir şey çok hoşunuza gitmiş ama alamamışsınız, içinizde ukde kalmış o.
Bir maşınga gibi, kuzine gibi bir şey çıkmış. İçiniz ısınacak olanlara, bitenlere içiniz ısınacak. Olacak işiniz birazcık bozulmuş gibi. Buna çok gerilmişsiniz. İş böyle her işte çalışamıyorsunuz, baskı var gibi üstünüzde. Birileri karışıyor size. Sanki ikilem içinde kalmışsınız, bir geçiş yapacaksınız siz. Bir haneden başka bir hane kurmayı mı düşünüyorsunuz? İki, bir, birisi hayatınızda, birisi kalbinizde mi? Yani iki kişinin ortasında kalmışsınız siz ya da karar noktadasınız. Yani ikisinden birine karar vereceksiniz ya da. Şok yaşatmış birileri size. Birileri bir şeyin şokunu yaşatmış size. Bakın ağlamadığınız gün yok gibi. Bir başkalarının size verdiği böyle bir acıdan dolayı ya da zarardan dolayı ağlamadığınız gün yok gibi. Yeni hayallerinizin peşinde gideceksiniz. Eski artık olmayacağını düşündüğünüz için. V harfi isminde, soy isminde V harfi olan biriyle uzun uzun bir telefon görüşmeniz olacak sizin. Sabrınızla bugünlere kadar gelmişsiniz zaten. Bundan sonrası da yolunuz açık. Tuttuğunuz altın olacak. Yokluktan zirveye doğru ilerleyeceksiniz. Sizin paranızı size kıyamayan birileri var hanenizin içinde. Tam bakın bir kırk bir günün içinde bir mucize yaşayacaksınız siz. Tam kırk bir yazmış. Biriyle birinin görüşmesini istemiyorsunuz siz. Hanenizden çıkıyor gidiyor. Biriyle görüşüyor ama sizin içinizden gelmiyor. Gitme de diyemiyorsunuz. Görüşmesini istemiyorsunuz aslında. Şöyle bir cüzdanınıza doğru bakıyorsunuz olsa neler yapacağım diye. Durup durup telefonda sizden bir para isteyen biri mi var? Borç mu istiyor? Kendi parasını mı istiyor? O telefon gelen telefon hep para istiyor sanki. Bakın burada adağınızda duruyor. Endişelendiğiniz, şüphelendiğiniz bir şeyler var hayatınızda. Kafanızı yastığa rahat koyamıyorsunuz. Güvenmediğiniz bir ortamdasınız. Ne olacağım belli değil diyorsunuz sanki.
Bakın üzgün bir surat çıkmış. İkiye bükülmüş. Olan bitenden üzgünüm diyor sanki. Elinizden bir şey satacaksınız. Yeni bir şey de alacaksınız. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.